Turizm otoyolu inşasında ikinci aşamaya geçiliyor sayın seyirciler. İzmir ile Antalya arasında ulaşım süresini üç saate düşürecek turizm otoyolunun Denizli, Burdur ve Antalya'yı birbirine bağlayan bölümünün yapımına başlanıyor. Ege bölgesiyle Akdeniz'i birbirine yaklaştıracak otoyol, turizmden ihracata kadar pek çok sektöre fayda sağlayacak.
iki bin yirmi sekiz yılına kadar bin dokuz kilometre daha yeni otoyol yapmayı hedefliyoruz. Özellikle yaz aylarında turizme bağlı olarak artan yolculuk taleplerini hızlı, konforlu ve güvenli olarak karşılamak ve bölgedeki tarım sektörüne de hizmet edecek Antalya-Alanya otoyolumuzun ihalesini de gerçekleştireceğiz. Denizli, Burdur, Antalya ve Çanakkale Balıkesir otoyollarımızı da hayata geçireceğiz.
Müjdeyi Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu verdi. İzmir'le Antalya'yı birbirine bağlayan otoyolun seksen kilometresi geçtiğimiz günlerde trafiğe açıldı. Sırada Denizli, Burdur, Antalya hattı var. Proje İzmir'le Antalya arasında ulaşım süresini yedi saatten üç saate düşürecek. Bu sayede turizm merkezleri arasında turist dolaşımı kolaylaşacak.
Bölgemiz UNESCO Dünya Mirası'nda e, listesinde yer alan Pamukkale, Hierapolis, Afrodisias ve Efes Antik Kenti gibi e, turizm merkezlerini de e, Antalya'ya gelen turistlerin e, ulaşımı çok daha e, kolaylaşacak. E, bu sene itibariyle on beş milyonu aşkın Antalya'ya gelen e, turist sayısı var. E, bu e, gelen sayının e, bölgemize de e, ulaşımı sağlanarak e, turizm anlamında e, ciddi bir gelir elde edilmesi söz konusu olacak bölgemiz açısından da.
Projenin diğer sektörlere de katkı sağlaması bekleniyor.
Yeni otoyolu da e, bölgenin ihracat anlamında da artı e, katkı vereceğini düşünüyorum. E, bizim Aydın ili olarak e, geçen sene bir milyar iki yüz elli milyon dolarlık ihracatımız mevcuttu. Diğer e, bölgelerden de limanlara ulaşım kolaylaşacağı için de e, Ege bölgesindeki ihracatını da artacağını öngörüyorum.
Otoyolun iki bin yirmi dört yılında tamamlanması hedefleniyor.